Merhaba sonsuz lütfun semasına ey Ramazan. Merhaba insanı onaran kelamına sevginin. Koklamayı bilenler senden alır cennetini. Merhaba Rahman'ın has kuluna ki kuşatır selamıyla hayatın gündüzünü gecesini. Merhaba geldiğin güne zamanın sultanı. Karanlığında hüznü yoldaş edindi yüreğim. Aydınlığında miski amber içti fehmim. Sonsuzluktan yüzüme nur düştü. Ellerim yokluğunda bilmezdi vermeyi. Ne ben tende özgürdüm, ne de ten bende ölmüştü. Dağların imtina ettiğini omuzlamak ağırdı. Bıçak sırtında yürümekti yaşam. Sen yokken kalbimin kulakları sağırdı. Beşeriyete mahpus olunca insanlığım, kah toprak çekti beni, kah sema beni çağırdı. Merhaba sana gökyüzü, ruhuma akan ırmak, mahrumiyetin toprağında açan kardelen. Merhaba arzularıma vurulan prangalar. Olduğum güne merhaba ey kutlu bahar. Sen yokken kapalıydı gökyüzü, kapalıydı kapılar. Düşlerim yaşamın saçlarını okşardı. Dilim sözde, sazdaydı gönlüm. Sen yokken dolaştığım tenin kıvrımlarıydı. Semayı umutlandıran bir muştun vardı kucağında. Yollarında reyyan kokulu izin. Ey Hira'nın bağrındaki umut! Geldiğin günün akşamı hilal kandil gibi yanardı. Geceleri uykularda yaşam düşlerdim. Bendim toprakta lezzet arayan bezirgan. Teninde ölümü bekleyen ruh bendim. Bendim kafesinde ölümü bekleyen nadan. Bugün vuslat günü bir selam ötelerden. Aşina bir nefesten almalıyım mesajı. Bekleyenler heyecanla bakarken heybeye, bugün özgürlük günü uçmalı kafesten. Kanat çırpmak için gökyüzüne inna lillah ve inna ileyhi raciun, ölmeli ölmeden önce. Bu kadar ızdırabın acısını çekemez beşer. Köprüden geçmeyenler deli Dumrul'u nereden bilir? Meriç'te alevin ortasında serinleyenler, berden ve selamen buyruğunu işitir, perdeler kalkar, tende çürüyenler dirilir.
Bayramdır, yağmur iner semadan. Duyulur yakınlığın yürekteki fısıltısı. Ey bayram, kirpiklerin ıslandı mı senin de? Hangi şerbeti sunacaksın sakiden? Rahmetin mi, mağfiretin mi enisim ikliminde? Cemre olmalıydın yürekleri ısıtan. Düşmeliydin aklıma ve duygularıma. Ne alemde çok, ne yanımda az olmalıydın. Bazen bir kabz rüzgarı esse de yokluğundan, nahnu akrabu ileyhi min hablil verid aşiyanıydın. Bayramdır bugün. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Nurdan ışıklar saçılır billur yüreklere. Gizli hazine ne Bağdat'tadır ne Kudüs'te. Kabe bünyad-ı halil-i azerest. Dil nazargâh-ı celil-i ekberest.